Şu an il genelinde çok fazla sayıda kapanmış yol var. Bu da yardımların geç ulaşmasına, ambulansların daha geç müdahale yerine gitmesine sebep oluyor.
Hatay'da enkazlar nedeniyle kapanan yollar tek tek açılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri bölgede yardım ve hizmetlerin aksamaması için canla başla çalışıyor.
Karayolları Genel Müdürlüğü ve Hatay Büyükşehir Belediyesi ile koordineli olarak kapanan yolları iş makinalarımızı göndererek açma faaliyeti yürütmekteyiz. 150'den fazla iş makinesi, 250'den fazla personelle Hatay ili genelinde çalışmalarımız devam etmektedir.